Hacıların Osman askere gider. Askerde bir kadına yanar. Kadın da ona yanar. Kadını alır gelir. Eve bir gelir. Kadın evde bir kadın var. Ekmek pişirip oturu. Kadın merak eder. Der ki, gelin mi kız mı diye sorar. İkinci karı olduğunu sonradan anlar karı. Buna da dayanır. Ekin biçivi, geçi güdüve, tarna karıve derken kadın cayar. Cayınca eşyalarını bir eşeğe yükler, Garabe'den aşağı aşı veri. Sonra memleketine gider, bir türkü yakar. Hacıların Osman türküsü. İşte o türküyü Ceylan köyünden kendi evladımız Adem Kazan söylüyor.
Kiremitte buz musun? Gelin misin, kız mısın? Yarim size varacağım, evde de yalnız mısın yan Osman'ım ya? Yarim size varacağım, evde de yalnız mısın yan Osman'ım ya? Şu binanın üst yanı, altı da berber dükkanı.
Bahriyeli geliyor, Hacıların Osman'ı, yan Osman'ım yan. Bahriyeli geliyor, Hacıların Osman'ı, yan Osman'ım yan. Deniz üstünde biber, kayıklar gelir gider. Ne mektup var ne haber, yanar yüreğim gider yan Osman'ım yan. Ne mektup var ne haber, yanar yüreğim gider yan Osman'ım ya.